Dün yaptığım Black Adam videosunda film tarafında fandomun sonuna geldik demiştim ama oyun tarafını unutmamak lazım. Warner Bros. Montreal ve Arkham oyunlarında çalışan Rocksteady iki büyük oyun duyurdu ve ikisi için de başlarda inanılmaz heyecanlı olsam da anlamadığım bir şey var. Neden herkes dört kişilik beat'em up oyunları yapıyor şu aralar? Square Enix'in Avengers oyunu, Warner Bros. Montreal'in Gotham Knights oyunu ve Rocksteady'nin Suicide Squad oyunu. Hala fark etmediyseniz söyleyeyim, üçü de aynı oyun. Birbirinden genel olarak farklı dört karakter tipi, büyük veya orta boyutlu içi düşman dolu, beraber girip her yerde adam dövebileceğiniz haritalar ve gerçekten eğlenmek için arkadaşlarınızla girmenin neredeyse zorunlu olduğu, hikayesi orta düzeyde olup online'a odaklanan oyun modeli. Sene içinde bir firma yapsa anlarım, o normal bir şey ama üçünün de duyurması garip geldi. Hani hadi Avengers bir yana, hani Square Enix'in Avengers'ı bir yana, günümüz oyuncusu sadece birini alacak. Gereksiz rekabet oluşuyor Montreal ve Rocksteady arasında. Ama en iyisi baştan başlayıp oyunlara önce bir bakalım. Gotham Knights. Batman'in bir mesaj bırakıp kaybolması veya ölmesi sonrası tam emin değilim. Onun yerine Gotham'ı korumaya gelen dörtlümüzü anlatıyor. Nightwing, Red Hood, Batgirl ve Robin. Robin büyük ihtimalle Tim ama Damian diyen de var, emin değiliz, ben o Tim'miş gibi davranacağım. Batman'in kaybolduğunu fark eden kötüler de tabii ki Gotham'ı almak için harekete geçiyor. Temelinde tüm olayı bu. Yanınızda üç arkadaşıyla girip Gotham'ın farklı kötüleriyle savaşıyorsunuz. Peki ya Suicide Squad nasıl derseniz, onda da Brainiac dünyaya saldırıyor ve Justice League'i kontrol altına alıyor. O yüzden Suicide Squad olarak onları durdurmanız gerekiyor. Bir yandan Brainiac ile bir yandan da Justice League ile savaşıyorsunuz ki şu ana kadar gösterildiği kadarıyla Superman böyle büyük baş kötülerden biri olacak gibi duruyor. Harley Quinn, King Shark, Captain Boomerang ve Deadshot olarak yanınızda üç arkadaşıyla girip Justice League temalı bossları yenmeye çalışacaksınız görebildiğimiz kadarıyla. Yanınızda üç arkadaşıyla girip kısmını özellikle söyledim tabii ki de. Ve evet, bu formül eğlenceli olabilir ama bunlardan hepsini alıp oynayacak hali yok insanların. Hepsinin vereceği eğlence durumu aynı ki şu an baktığımda ne yalan söyleyeyim, Gotham Knights aralarında en iyisi gibi duruyor. Hani Avengers dair bu üçlüden birini alacak olsam Gotham Knights alırdım büyük ihtimalle. Co-op oynanabilen bir Arkham Knight havası verdi bana. Ama anlamadığım ve sizlerle konuşmak da istediğim şey açıkçası bunun neden Arkham evreninde geçmediği. Suicide Squad'ı Rocksteady'ye yaptıracağınıza onu Warner Bros. Montreal'e verip Rocksteady'ye Gotham Knights'ı verip Arkham Knight'ın devamını yapabilirdiniz. Yazık olmuş. Gerçi Rocksteady sanırım Batman'den sıkılmış ama tam emin değilim o durumdan. Ha, ama Batman'siz Batman oyunu Gotham Knights'tan oynanış da var ve bu arada övme sebebim biraz da bu. Hani görsellik ve oynanışla bayağı güzel duruyor ve sıyrılabilir gibi bu tarz oyunlardan. Detaylara gelirsek de fazla bir şey ne yazık ki yok. Suicide Squad Arkham evreninde geçiyormuş ve çizgi romanlarda King Shark ölmüştü, Deadshot da siyahi değildi. Bu tarz şeyleri nasıl açıklayacaklar bilmiyorum ama umarım saçma bir retcon girişimi yapmazlar. Oyunda Batman'in gözüküp gözükmeyeceği de merak konusu o yüzden. Malum normalde Arkham Knight'ın sonu biraz havada bitti. Batman ya ölüydü ya da canavar gibi bir şeydi.
Ama genel olarak bakarsak açıkçası alacağım oyunlar diyemem. Çok daha casual kitleye hitap edecek, arkadaşlarıyla sürekli oyun oynayan biraz daha minik yaş grubunun saldıracağı oyunlar gibi duruyor ama bakalım hayırlısı. Zamanında bu furyada para olduğunu gösteren Platinum'un berbat ötesi Ninja Kaplumbağalar oyununa ve Square Enix'in doğru düzgün bir şeye odaklanamayan Avengers oyununa buradan selam olsun deyip yavaştan kaçıyorum. D C Fandome videolarının gerçek finaline geldiğimiz şu anlarda eski videoları izlemediyseniz ekrandaki oynatma listesinden ulaşabilirsiniz veya alttaki tuştan da abone olursanız sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.